Güzel bir kız var. Senin gibi bir hediye aşık oluyor.
Bu ne be?
Çok güzelsin.
Ben mi dedim onu?
Ben dedim.
Bana mı dedin?
Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Şu güzellikteki bir kız sana bakmaz. Doğanın kanunu maalesef. Maalesef.
Maalesef.
Şu dünyada bana en büyük hediye nedir diye sorsalar oğlumun içkiyi bırakması derim. Aferin benim yanaklı kuzuma.
Şarap içelim mi?
İçelim.
İçelim. Hani sen içkiyi bırakmıştın?
Bıraktım.
Bok bıraktın.
Beni Yılmaz Erdoğan'a çok benzetirler. Ama onun sesi kalın. Benimkisi ise tenör. Şöyle. Yasin. Vel Kur'anul Hakim.
Bendeniz Alptekin Güven. Güven Tur'un kalitesiyle birlikte seyahatler edeceğiz. Şu duvarlara, şu yüksek tavana bir bakın Allah aşkına. Tarih size selam söylüyor hanımlar.
Aleykümselam.
Söyleyin bana, ben ne yapayım? Yardım edin bana, ben ne yapayım?
Öpüşelim mi?
Ay, ay, ay.
Nereni beğeniyor?
Kirpiklerimi. Ne yapıyorsunuz siz ya? Hatta kirpiklerime zarar veriyordum.
Ne söylüyor? Şaka mısınız oğlum lan siz?
Sanki benim dışında herkes sevişiyor.